Tutuktu.
Ortamdan dolayı ilk günün heyecanı falan vermiş, bayağı bir çekinmiş.
Evet.
Ama evde daha bir eğlenceli, daha bir güleç bir insan.
Evde derken aynı evde mi yaşıyorsunuz?
Evet.
Evet, aynı evdeyiz.
Aa bak ne kadar oldu sen evleneli?
Evet.
9 ay.
9 aylık en genç gelinimiz herhalde bu haftaki.
Evet, diğer gelinlere rakip geldik, ne yapalım artık.
Ne yapalım artık, yapacaksın elinden geleni. Bakın bugün büyük final.
Aynen.
Dün de çok enteresan anlar yaşadık. Konuşacağız birazdan.
<laughs> Anlattı anlattı.
Anlattı mı? Sana geliyordur her gün raporlar.
Evet. Böyle kapıdan girer girmez el yüz yıkanılır, konsey kurulur bizde.
Ha, ev konseyi. <laughs> Konsey güzelmiş.
Bizde de olur.
Kim kaç puan vermiş, kim hangi
<laughs> Aynen.
Evet, evet, aynen öyle.
yemeği beğenmiş, beğenmemiş.
O bir köşede, biz hepimiz bir köşede dinleriz.
Ha, dinliyorsunuz.
Böyle gürültü gürültülü bağırış çağırış falan derken oluyor.
Ha, böyle crescendo da yüksek yani.
Aynen.
Kaç kişisiniz evde?
<laughs> 6 kişiyiz.
Yedi.
Kimler var?
Eşle,
Sen, eşin.
Yedi.
kayınpederimle 7 kişi oluyoruz.
Yedi.
Başka kimler? Bekar çocuklar var mı?
Yok, kızlarım var. Üç tane kızım var.
Yok, evin tek geliniyim.
Aa, evin tek gelini.
Evet.
Evet.
3 kız bir oğlum mu var?
Evet.
Evet.
Allah bağışlasın. Kızlar evli mi?
Allah razı olsun. Yok.
Hayır, bekar.
Üçüsü de öğrenci.
Aa, sen görümcelerle aynı evdesin.
Evet.
Görümce değiliz. Böyle abla kardeş gibiyiz.
Zaten yaşlar yakındır herhalde benim tahminimce.
Evet, biri 20, biri daha 18'e yeni basmış. Daha da basmamış.
Ana küçük o. Aa.
Diğeri de 12 yaşında.
12 yaşında görümcem var. Beraber evcilik oynuyorsunuzdur zaten.
Evet. <laughs> Ne yapalım?
Aynen
Sen de yeni
Aynen.
öyle.
evli.
Diğerleri stajda, okulda derken
Vallahi öyle.
Bravo, okuyorlar.
evde kalıyor.
Evet, benimki okuyorlar.
Okuyorlar.
Maşallah.
Oğlan da okuyor.
Maşallah.
Kızlar da okuyorlar.
Hepsi okuyor.
Oğlan derken hangi oğlun?
Eşim.
Okuyor mu?
<laughs> Evet.
Evet.
Şu an.
Evet.
Ya açıktan lise diyelim.
Bravo. Bravo diyelim o zaman.
Özelde, hayır. Özelde bir özel okula verdim.
Özele verdirdik.
Hem çalışıyor hem de okuyor.
Tamam.
Evet.
Vallahi bravo, helal olsun. Olsun bak, yani sonradan da olsa okulu bitirmek, o diplomayı almak şart.
Aynen. Evet. Aynen.
Tebrik ederim.
Öyle.
Eşinin adı ne?
Hicazi.
Hicazi. Hicazi. Seni Hicazi ne güzel isim. Hicaz makamından.
Babasının ismi Niyazi, o da Hicazi.
Babası
Bey! <laughs> İsimler çok güzel. Niyazi, Hicazi.
Evet, sağ ol.
eşleşiyor.
Teşekkür ederim.
Aman güzel. Huyu suyu da güzel mi eşinin?
Sağ ol.
Güzel, çok güzel.
Sana iyi bakıyor mu?
Bakıyor.
Annesinin yanında seni ezdirmiyor değil mi kayınvalideni?
Aa, kayınvalidem de eşimin yanında hiç beni ne azarladı, ne tersledi, hiçbir şekil.
Yok.
Olmaması lazım.
Asla yapmam.
Ne,
Olmaması lazım.
Asla yapmam.
hayır, o da kayınpederim de hiçbir şekilde terslemez.
Hatta ben oğlumu kırarım.
Gelinini kırmazsın.
Gerçekten ben oğlumu kırarım.
Eşim de aynen öyle. Kayınvalidem ile kayınpederim yanında hayatta terslemez.
Harika.
Görümcelerimin yanında.
Nasıl gelin kayınvalide aranız?
Çok şükür.
Vallahi.
Allah bozmasın.
Çok iyi.
Amin amin.
Herkese böyle bir gelin nasip olsun.
Ne diyorsun?
Böyle bir kız gerçekten herkese nasip olsun.
Emine ne çok seviyor senin kayınvaliden. Bak
Çok seviyor.
Allah razı olsun.
milyonlar duyacak şimdi bunu.
Vallahi gerçekten yani yanımdadır. Ben kızlarımdan asla ayrılmam.
Vallahi bravo. Senin kayınvaliden nasıl?
Çok iyi. Kızlarından ayırt etmez.
Nasıl desem hastalandığımda aynı şekilde başımda olur, gider gelir.
Güzel güzel, bravo.
Hiçbir şeyimi yani
Yemekleri kim yapıyor peki evde?
Yapıyorum, ben yapıyorum. Diyorum daha gençtir, yenidir.
Yap. Ha, öğrensin.
Öyle yani zaten biliyor. Hayır, biliyor tabii.
Ha biliyor mu? Ha iyi iyi iyi.
Biliyor ama
Biliyor ki burada zaten.
bekarlıktan beri
daha mübağa koymak istemiyorum tabii ki.
Ha.
O kızlarla bazen vakit geçirsin.
Çocuk var mı?
Yok.
yok.
Ha iyi dur aman ha aman.
Yok, çocuk yok.
<laughs> Çocuk yok.
Dur ama bekleyin, acele etmeyin.
Daha erken diyoruz.
Şu görümceler de biraz böyle büyüsünler, evlensinler, gitsin, ev biraz ferahlasın, yer açılsın.
Ya ailede bir bebek şeyi var zaten de.
Ha.
Bebek beklentisi var ama daha erken.
Erken erken, bence de erken. Peki sen de Vanlı mıydın bu arada?
Evet, aynıyız.
Peki aynı memleketli. Van'a sevgiler, selamlar. Masada bir kayınvalidemiz daha var Vanlı.
Sağ olasın.
Evet,
Sinem Hanım.
Teşekkür ederim.
haberimiz var.
Evet.
Haberim var. Her şeyden haberim var.
Ben söylüyorum işte her gittiğimden söylüyorum.
Dediğim gibi konsey kurulur bizde.
Konsey. Cacık muhabbetini biliyor musun?
Evet, onu da anlattım.
Biliyorum.
<laughs> Onu da anlattım.
<laughs>
Dünkünü de anlattım.
Supangle muhabbetini de <laughs> evet.
Supangile de ay ne güldük ne güldük.
Sübhangil'e de anlattım onlara böyle böyle
Allah hep
Oluyor.
oldu. Ben
biraz böyle alengirli isimli <laughs> yemekler, arancini, supangile, mupangile.
Kendisi de gelip anlatıyor. Böyle beni beklediğim bir yemek türü çıkacak zannediyorum. Geliyor karşıma. <laughs> Biberin içine lor peynir dizilmiş
aynı yemek bildiğimiz sadece
Sen de dizilmiş.
diyor.
Sen diyorsun ne diyorsun anne, ne yemeği bunlar anlamıyorsun değil mi?
Anlatıyor. Kendisi de anlamadığı için biz de anlayamıyoruz.
Antin kuntin diyor. Evet.
Peş peşe anlattığı için.
Peş peşe. Ya güzel bir enerji, sinerji oldu bu hafta. İnşallah bugün de güzel geçsin. Büyük
İnşallah.
hayırlısı, hayırlı olsun.
final. Böyle büyük puanlar da gördük. Görmedik değil ama daha büyüklerini de görürüz inşallah bugün. 8'ler
İnşallah.
İnşallah belki
duruyor herkesin. Emine.
İnşallah.
üçlerde duruyor.
Ay sus. 2-3 çıktı ya ama bir annenden çıktı.
Bir kayınvalidemden çıktı.
Evet.
Pazartesi günü o niye çıktı hiç olmadı yani.
Olmadı.
Çok pişman oldu.
Ben de pişman oldum gerçekten.
Pişman oldu.
Zaten burada da dile getirdim daha gitmeden.
Ay Sinem Hanım'ın 3'ü duruyor mu?
Sinem Hanım bana bekliyor, bekletiyor onu.
<laughs> Dün tam çıkacağım diyor ki beni bekliyor diyor üçler diyor.
Evet, onu bana bırakmış. Evet, o beni bana bırakmış gerçekten, ben eminim.
Eyvah. İnşallah olmasın, görmeyiz.
Ben vicdanına bırakıyorum. Gerçekten rahat ederlerse benim için sıkıntı
Üçleri hiç sevmiyorum.
Haksızlık oluyor.
değil. Haksızlık.
Annem de biraz haksızlık yapmış. Kendisi de geldi söyledi, vicdanım rahat değil falan dedi.
Ben geldim söyledim. Gerçekten. Ben yani kazanmak peşinden değilim.
Üçlük bir şey yoktu dedi.
Gerçekten ki emek harcarsan, lezzet varsa ben veririm.
Ama diğer günler
Ve kimin masasında cacık varsa
Yani kimin masasında cacık da varsa, lezzetli olursa yani emek
dün içti cacığı en nihayetinde.
bana da diyor
güzel olmuştu gerçekten.
Güzeldi değil mi?
yetiştirirsen bir cacık patlatırsın diyor.
Sarımsaklı uyumuşundur akşam güzel güzel.
Ama biraz <laughs> rahatsızlandım ama.
<laughs> Gerçekten mi? Niye?
Anlamadım ben.
Sarımsaktandır. Çarptı sarımsak zar.
Herhalde.
Peki senin menünü çok merak ediyorum. Final günü neler pişireceksin bize Emine?
Neler pişireceğim? Misket çorbam var.
Köfteli.
Köfteli misket çorbası.
Güzel. Ara yemekler.
Ara yemeğim yaprak sarma, milföylü biber sarması, karnabahar kızartması yoğurtlu.
Oo güzel.
Ana yemeğim de iki tane.
Efendim?
İki tane ana yemek.
İki tane.
İki ana yemek mi?
Evet.
Evet.
<laughs> Evet.
Birinden birini beğenecekler. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Evet, Zuhal Topal'la Sofrada programında bir iki daha yaşıyoruz efendim.
İnşallah.
İki tane tatlı yapanı görmüştük çok ama iki tane ana yemek ilk defa görüyoruz. Nedir onlar?
Patlıcan bohçam ile saç kavurmam var. Bir de evet, yanında da nohutlu pirinç pilavı.
Patlıcan bohça ve saç kavurma. İki ana yemek. Nohutlu pirinç pilavı. Aa güzel, iddialı.
Bir de salatamız var.
Çoban salatası.
Sen ona dedin sürprizi var gelinimin diye. Şimdi pay birleştiriyorum parçaları.
Evet, işte
Tatlı olarak da kabak tatlısı var.
Dur, salata var mı?
Çoban salatası var.
salata da var.
Çoban salatası tatlı, kabak tatlısı.
Kabak tatlısı. Tahinli cevizli dondurma eşliğinde vereceğim.
Güzel güzel olur. İki tane ana yemeğin var zaten. Ay çok, hadi git hazırlan Emine. Hadi giy üstünü başını, değiştir ellerini falan yıka.
Sağ olun, teşekkür ederim.